Kanalizasyon doğru ve düzgün çalışacak. Bakınız çok ilginç bir şey söyleyeyim. Son beş yılda Antalya'da kaç tane arıtma tesisi yapıldı biliyor musunuz?
Kaç tane?
Sadece iki tane.
Neden?
Peki bu iki tane tesisi kim yaptı? Kültür ve Turizm Bakanlığı yaptı. Sebebi de şu: Büyükşehir Belediyesi bu yatırımları yapmadığı için mavi bayraklı denizlerimiz risk altına girmesin ve böylece turizm sektörü de bundan yara almasın diye. Şimdi Antalya'nın Kemer ilçesine gittiğiniz zaman kesif bir lağım kokusu sizi karşılıyor. Alanya otogarına indiğiniz zaman Alanya'nın o sıcak yüzlü insanlarından önce kötü bir lağım kokusu sizi karşılıyor. Manavgat, Side, buralar bizim en önemli turizm beldelerimizdir, turizm merkezlerimizdir. Orada da lağım kokuyor. Yıl olmuş iki bin yirmi dört. Antalya'ya lağım kokusu hiç yakışıyor mu? İşte biz bütün bunları ortadan kaldıracağız ve altyapı sorunlarını tamamıyla çözeceğiz.
Yani altyapı sorununa dair hiçbir şey kalmayacak.
Kalmayacak.
Biz e, Antalya'yı daha önceden olduğu gibi turizmiyle, deniziyle, mavisiyle anacağız.
Aynen öyle yapacağız ve ilaveten şunu söyleyeyim. Bakınız, geldiğimiz noktada bütün dünyada büyükşehir belediyelerinin üç temel görevi vardır. Bir, şehir içi ulaşım ve şehir içi trafik. İki, altyapılar. Üç, nazım imar. Yani bunlar büyükşehir belediyelerinin esasında varlık sebebidir. Biz diyoruz ki Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin varlık sebebi olan bu üç hareket alanında da ulaşımda, toplu ulaşımda, trafikte, altyapıda ve nazım imarda Antalya'nın bütün sorunlarını ortadan kaldırmalıyız. Antalya'yı yeniden dünyanın en güzel kenti haline getireceksek bu adımları, bu atılımları en güzel biçimde yapmamız gerektiğini düşünüyoruz ve belediyemizi de böyle çalıştıracağız.
Sayın Başkan, şimdi ben Kepez'de tabii bir Hakan Tütüncü markası oluşmuş.
Hmm.
Onu gördük. Ee, sorduğum zaman herkes şunu söylüyor. Bir, Hakan Tütüncü çok çalışkan. İki, Hakan Tütüncü ayrım yapmadan kiminin düğünü varsa, kiminin cenazesi varsa gider.
Doğru.
Biz o Hakan Tütüncü'yü Antalya Büyükşehir'de de aynısını görecek miyiz?
Kesinlikle hizmet gereklidir, yeterli değildir. Asıl olan gönüller kazanabilmektir yerel yönetimde. Biz meseleye bu açıdan yaklaşıyoruz. Halkımızın içerisinde yaşıyoruz. Sorunları, problemleri de orada görüyoruz. Çözümleri de orada gör-, orada üretiyoruz. Mahalli yönetim ismi üstünde mahallede yapılır, halkın içinde yapılır. on beş yıldır Kepez'de biz bunu yaptık. Bir de hiç kimseyi birbirinden ayırt etmeden bütün hemşerilerimizi, bütün vatandaşlarımızı bağrımıza bastık.
Yani herkeste barışık bir Hakan Tütüncü var mı?
Herkeste barışık bir Hakan Tütüncü var. Herkesin yaşam tarzına, yaşam şekline, tercihlerine saygılı bir Hakan Tütüncü var. Çünkü Hakan Tütüncü'nün şöyle bir anlayışı var. Belediye başkanlığında herkesi kucaklamak durumundasınız. Belediye başkanlığının doğasında bu var.
Demokrasilerde de kafa sayısınca düşünce ama yürek sayısınca da sevgi var Mustafa Bey.
Evet.
Böyle olmaya devam edeceğiz.
Efendim tabii biraz vaatlere de gelelim. Gençler, emekliler, öğrenciler, bunlara ilişkin vaatleriniz var. Bir de e, diyorsunuz ki siz Antalya Spor ve Alanya Spor. Bir tesisleşme, iki markalaşma.
Evet.
Bu konuda büyükşehir olarak gerçekten Antalya Spor'a bir katkı olacak mı? Alanya Spor'un tesislerinde bir aşamaya gidilecek mi? Yani bir Antalya Spor markasını şehirle bütünleşik olarak görecek miyiz?
Efendim ne güzel ki Antalya'nın bu da önemli avantajlarından birisi. Süper Lig'de iki tane takımı var. Birisi Antalya Spor, diğeri de Alanya Spor. Bunların hem tesisleşmelerinde hem markalaşmalarında Antalya Büyükşehir Belediyesi doğrudan etki sahibi olacak. Daha evvel Alanya Spor'umuzun başlatılan sosyal tesisleri vardı. Maalesef bu dönemde son beş yılda hiç dokunulmadı. Orası artık bir göle döndü o temel. Biz o temeli ayağa kaldıracağız. Alanya Spor'un tesislerini tamamlayıp Alanyalı hemşehrilerimize, Alanya Spor'umuza onu armağan edeceğiz. Antalya Spor'un da harikulade bir sahası var, stadyumu var. E, bunu da Gençlik ve Spor Bakanlığımız yapmıştı sağ olsunlar. Antalya gibi bir şehirde, Antalya gibi bir şehrin takımına bir iyi bir stadyum yakışıyor, iki iyi bir müze yakışıyor kurumsallaşma açısından. Avrupa'nın birçok merkezinde şehirlere gittiğimiz zaman takımlar neyle övünüyorlar? Sahalarıyla övünüyorlar, oraları gezdiriyorlar, ondan para kazanıyorlar ve müzelerini gösteriyorlar, onunla iftihar ediyorlar. Hem şehrin tarihini gösteren hem de Antalyaspor'un tarihini gösteren, bir yanıyla Antalyaspor tarihi üzerinden Antalya'nın tarihine ışık tutacak, hatıralarına ışık tutacak bir Antalyaspor Müzesi'ni de kuracağız. Bununla birlikte yine Antalyaspor'umuzun her ne türlü ihtiyacı varsa onu da karşılayacağız. Çünkü Süper Lig'deki bir futbol takımına sahip olmak bir şehir için çok kıymetlidir. Ne mutlu bize ki bizim iki tane takımımız var. Bu iki tane takımımızın hem sportif başarı elde etmesi hem de şehrimizin tanıtımına katkı koyması ve bütün bunlarla birlikte hem de spor altyapısını canlandırması bakımından çok kıymetli olarak gördüğümüzü ifade etmeliyim. Bunları geliştireceğiz efendim.
Yani futbolcu üreten bir şehirde olacak mı? Altyapı dediğiniz zaman ben...
E kesinlikle biz o imkanları sağlamalıyız. Kulüp yöneticilerimizin de bu anlamda çok kıymetli çalışmaları var. O çalışmalarını özgüvenle sürdürmeye devam edecekler ve sonuç itibariyle kazanan şehrimiz olacak ve Türk sporu olacak. Türk sporunun kazanmasını, Türk futbolunun kazanmasını, Antalya'mızın kazanmasını çok arzu ediyoruz.
Sayın Başkan, öğrencilere gelelim. Şimdi siz diyorsunuz ki Antalya'da eğer evlendiyse bir yıl boyunca belediyeden kira desteği.
Evet. Evet.
Bu olacak mı gerçekten?
Olmaz mı? Evlenen kardeşlerimize madem ki Allah yardım ediyor, e o zaman belediye de yardım etsin dedik. Biz bir yıl boyunca Antalya'da evlenen bütün çiftlerimize aylık beş bin T L kira desteği vereceğiz.
Bunun da çok kıymetli bir şey olduğunu biliyoruz, düşünüyoruz, inanıyoruz. E, ve gençlere de çok iyi gelen bir haber oldu bu. Onlar çok mutlu oldular. İnanıyorum ki bu çok ses getirecek projelerimizden de birisi olacak. Aile kurumuna, gençlerin evlenmelerine teşvik noktasında da e, çok ciddi bir adım olacağı kanaatini taşıyoruz.
Bu vaatler efendim genelde belediye başkanları böyle vaat üstüne vaat açıklarlar.
Evet.
Şimdi biz bunu siz seçildikten sonra Hakan Tütüncü'nün sözü olarak görecek miyiz? Yani bu gerçekten
E, onu bütün hemşehrilerimiz biliyor Mustafa Bey. Şöyle ki ben yeni çıkmış bir siyasetçi değilim. Siyaset sahnesine ilk defa çıkmıyorum. Şehir bizi on beş yıllık mazimizle tanıyor. Antalya'nın en büyük ilçesinde, yedi yüz bin nüfuslu Kepez ilçesinde tam on beş yıldır üç dönem seçim kazanarak belediye başkanlığı yapıyorum. Ve hemşehrilerim çok iyi bilirler ki benim vaatlerimin bir defa yüzde otuz, yüzde kırk daha üstünde proje, projeler üretmişliğim vardır ve bunu da her dönemde muhakkak yaparım. Söz gelimi ilk dönemimde ben kırk bir proje vaat etmişken yetmiş proje yapmışım. Daha sonra yetmiş proje vaat etmişim, yüz altı projeyi hayata geçirmişim ikinci dönemimde. Ve üçüncü dönemimde de yüz yirmi üç proje vaat etmişim, yüz elli üç projeyi hayata geçirmişim. Dolayısıyla hemşehrilerimiz şunu biliyorlar: Hakan Tütüncü bir şeye söz verdiğinde, bir şeyi vaat haline getirdiğinde onu ne yapar yapar ekibiyle birlikte çalışır, çabalar. Bizim Hakan atom karıncadır der hemşehrilerimiz, o sözlerini yerine getirir.
yani fazlasını da yapar diyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla.
Fazlasını yapacağız. Fazlasını yapacağız. Vaatlerimizin içerisine koymadığımız o kadar çok şey var ki bunları yolda hemşehrilerimize sürpriz olarak ortaya koyalım diye. Bunun da çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Gençler ve eğitim demişken birçok projemiz var ama en dikkat çeken projelerimizden bir tanesini söylemek istiyorum.
Buyurun.
Üniversiteyi kazanıp Antalya'ya gelen ya da Antalya'da olup üniversiteyi kazanan bütün öğrencilerimize dört yıl boyunca kahvaltı yedi lira. Çok kıymetli bir şey. Öğlen yemekleri tabldot olarak elli T L ve bir yıl boyunca da ulaşım üniversiteyi kazanan öğrencilerimize ücretsiz, yani bedava. Bedava şehri gezsinler, ucuz beslensinler. Antalya bir üniversiteler şehri olsun. Antalya bu vizyonunu, Antalya bu viz-, bu misyonunu çok farklı bir noktaya taşısın.
Burada siz e, sadece Antalyalılara değil,
Antalya gençlerin de mutlu olduğu bir şehir olsun istiyoruz. Sadece Antalya'ya değil, Antalya'da eğitim görmek isteyen bütün vatan satındaki genç kardeşlerime davetimdir. Önümüzdeki yıldan itibaren üniversite tercihlerinizde Antalya bu yıla göre daha üst sıralarda olacak. Antalya gerçekten altın çağda gençlerin enerjisiyle buluşacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.